Hello, herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yazlığa gidiyoruz ailem ve eşimle beraber. Çok güzel bir video oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu videomun içerisinde yazlığın detaylı bir şekilde gösterimi olacak. Onun dışında Yeni Foça kermes tadında bir pazar var. Orayı çektim. Orası var. Ve yazlıkta nasıl vakit geçiriyoruz? Deniz, nerede denize giriyoruz? Size önerdiğim birkaç şey olacak. Umarım faydalı bir video olur ve keyifle izlersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Geliyorduk. Rapunzel merdiveni.
Çocuklar küçükken aynen.
Evet, Rapunzel merdiveni diyorduk oralara.
Pek çocuklar küçükken.
Burası da çok güzel ha.
Oyun oynuyorlar.
Arkadaşlar burası bizim yazlığın sitesi. Daha tam olarak yapılmadı site alanında. Ama çok güzel. Bu da benim eşim. Gülüyor. <laughs> Kendisi bana gülmeyi çok sever. <laughs> Daha geçiyor şu an benden. Evet, bu güzeller güzeli anam. Öf. Öf, ne çok sinek var. Burası giriş yeri. Zaten size bir şey daha göstereceğim. Ay, arı geldi. Ha, bir saniye. Tek başımayım. Şu an sürüden ayrıldım. Başıma bir şey gelmez inşallah. Ha, şurada bir yer var. Görüyor musunuz? Elime gösteriyorum. Orası kilise. Burası önceden korsanların yeriymiş. Yeni Foça'da işte korsan batağı varmış. Yatağı mı batağı mı ne deniyorsa artık. Hazineler vesaire var. Öyle işte. Size bu bilgiyi vereyim dedim. Biz de öyle arsa bakıyoruz. Burada yeni güzel arsalar var. Aklınızda bulunsun. Öyle öyle.
Aa, şey vardı, gel koparalım.
Ney?
Kiraz, deden ektiği ağaçlar.
Sen al. Ben istemiyorum. Ay ya çok öyle. Ay kelebeğe bakın. Gitti. Şimdi burası da bizim ev. Göstereceğim detaylı.
Burası bizim küçük havuzumuz. Biz buraya normalde su dolduruyoruz. İçine de bazen sandalye koyuyoruz. Güzel oluyor. Denize biraz uzak olduğu için böyle bir şey yapmıştık. Evet, burada Yiğit var. Burada da ikizim Emre. Bu gördüğünüz ne deniyordu Emre bunlara?
Mozaik.
Heh, mozaik. Bunları babam yapıyor. Daha detaylı olarak çekerim. Evin içinde de çok var bunlar. Hatta bir tane çekeyim şurada. Şöyle detay çekeyim. Babam yapıyor bunları. Baba kaç gün aldı bunu yapmak?
35 gün falan sürdü.
Evet, bayağı uğraştırıyor.
Bu profesyonel olduğu için arkadaşlar.
Aynen, annem kiraz topladı. Kiraz hırsızı. Geliyor şu an. <laughs> 18.
Yettin artık.
Şu an tam yaz sezonu açamadık arkadaşlar. Normalde bu sandalyelerde oturmuyoruz. Hemen göstereceğim. Normalde şurada bizim koltuklarımız oluyor. Şuraya, şuraya ve şuraya koyuyoruz. Bir de buradaki ağacımız çürüdü. Bunun ömrü sanırım 10-15 yıl arasıymış. Bizim tahminen 20 yıla yaklaşacak. Bu yüzden öldü ama bayağı çabaladık ölmemesi için. Bu yan tarafta da güzel bir alan var. Aa, burada da varmış. Bunu göstermeyi unuttum size. Burası bizim kömürlük. Babam nedense gözlere takmış durumda. Hep göz yapıyor. Burası da böyle bildiğiniz yeşillik bir alan. Gayet güzel. Burada minik bir limonumuz var. Sonra büyüyecek. Bu arada tırnaklarım da bayağı uzadı. Onu da yaptırmam lazım. İnşallah yazlıktan döndüğüm zaman halledeceğim bunu da. Burada da kozalağım var. Bunu ben boyamıştım geçen yıl. Bayağı hala duruyor. Bakalım şimdi ev halkı ne konuşuyor. Evet, kamera görünce sustular. <laughs> Burada da bir havuz var ama bu havuz yıkılacak. Çünkü çatladı, güzel yapılmadığı için boşuna yapmış olduk. Onun dışında karşıda gördüğünüz gibi üst üste birçok ev var. Genellikle insanlar burada tarımla uğraşanlar oluyor. Yani burası aslında bir yazlıktan çok hobi bahçeleri gibi kullanılıyor. Ekip biçme, bazıları tavuk yetiştiriyor, bazıları arıcılık bile yapıyor. Aradığınız her şey burada var aslında. Burası Yeşil Vadi, Yeni Foça olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Hatta bakın burada bir muşmulamız var.
Ben nereye koydum Allah bilir ha.
Al hemen.
Daha sonra denize gideceğiz. Akşam da bir mangal yapmayı düşünüyoruz bu takımla.
Lastik lazım sana.
Yine size çekerim.
Al ver baba lastiğini de.
Bu da yakışıklı kardeşim. Karın kaslarını göster.
Eline. Ona göre bak.
Üf.
Nerede?
Şu an yok arkadaşlar.
<laughs> Böyle.
Bir şişe 250 istiyor. Oo süper de oldu ha.
Bu mu?
Evet.
Anladım.
Şimdi ev halkıyla beraber denize gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Eda'nın kardeşi.
<laughs> Yeni gelen arkadaşlara merhaba. Neler var?
Menüde sarma var.
Aç bakalım. Wow.
Mercimek köftemiz var. Meyvemiz var. Öbür taraf.
Merhaba. Tatlı köpek. Korkma anne, gel.
Gerçekten gitti, yemin ederim. Bak ırmağın üzerine ben yemin ederim gitti yani. Ya o mesele o değil. Boş.
Şapkalar güzelmiş.
Torunlarının hastalığını.
Oho.
Harikaymış burası. Ne güzel yapmışlar değil mi anne? Bisikleti gördün mü?
Evet.
Güzel.
Merhaba. Merhabalar. Ne güzel olmuş burası. Vallahi ben de bayıldım. Şuraları çekemedim ama. Buraları da çekeyim.
Sen bir de telefonunu şey yap.
Baba baba. Sen de yapabilirsin.
Şuraya bak Eda.
Şuna bak. Çocukları mı? Ha. Çekeceğim. Çekeceğim.
Köşedeki çantayı güzel alsana.
Hangisini? Tamam.
Rüzgardan.
Siz mi yapıyorsunuz bunları? Çok güzel hepsi. Elinize sağlık. Ben bunu YouTube'a atacağım. İzleyin, tamam mı? Adım Eda veya Edu. Takip edebilirsiniz beni.
Teşekkürler abla video.
Rica ederim fıstık. Çocuklar beni takip alacak.
Beğendiğin bir şey varsa almak.
Aa, benim yaptıklarımdan. Ne güzel.
Merhabalar, buyurun.
Merhaba. Evet. Çok güzel. Aa, çok güzel olmuş.
Eda şu şapkayı elinden al.
Aldım.
Baban oralı olmuyor zaten. Aa şu güzelmiş bak, melek var Eda.
Çok güzel. Ha, nerede?
Şurada en başta.
Şu.
Onun ön tarafında kız var.
Neyse, bu kadar aldım. Gelin şuradan, erkek ordusu oldu burası. Biliyorum da bu kadar erkek istemiyorum. Evet, böyle şeyler görmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milan'ın Xbox Max Max Pro'suyla bizim babamın <laughs> foça
Alt yapısını yapıyoruz hocam.
Manzara çok iyi.
sallayışını çekiyor.
Oo, seni çok iyi çekiyor ya.
Ne yap?
Para böyle inir arkadaşlar. Para böyle inir.
Allah seni. Videomun kalitesini düşürdün. Şimdi çok yakından çekeceğim ben ateşi. Baba sen çekil. Çok yakından çekeceğim.
Ya film mi çekiyoruz, mangal mı?
Nasıl çıkıyor şimdi?
Allah!
Gönlüne göre versin.
Çat diyecek bir göreceksin Eda sen.
Çok havalı ya.
Al yap bakayım ben bir alayım.
Ver vereceğim pozu.
Sen de yanımda dur.
Ver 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 ver. Sık elini sık sık.
Rüzgar bak buradan esiyor Eda.
Buradan mı yapmam lazım?
Buradan vuracak.
Mangal kep.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Baba çekil sana göre.
Sen yap.
Yapıyorum ke. Mangal ke. Yiyeceğiz ke. Yakıyorum ke.
Çekil Edu abi.
Asıl yazdıracak.
Sallama kardeşim bir.
Bir dakika. Tamam.
Bize video mu çekiyordu?
Evet. Hala videoda.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Vlog çekiyorum. Vlog.
Arkadaşlar hoş geldiniz. 20 tane şınavla başlıyorum hemen.
Yap yap. Kanalıma renk gelsin. <laughs> Beni takla da. Ortalık karıştı.
Arkadaşlar 2 sucuk, bir
Arkadan alsın kameraya.
Ne?
kanat.
Yok bir şey.
2 sucuk, bir kanat, 5 tane.
Emre elini alsana onu buraya biraz böyle kapat onu bir daha böyle güzel çek beni. Evet baba, bugün mangalımızda neler olacak?
Mangal ke.
Her şey var.
Tavuk, sucuk ve köfte mi olacak? Bizde erkekler çalışıyor görüyorsunuz.
Ben gösterdim ya.
Söndürdüler.
Eda da yanındaydı. Allah o ne ya diyordu.
Korktuk.
Ben korktum ya, sesine geldim.
Ne?
Yangını gösterdim ya. Allah diyor o ne ya diyor.
Ay simsiyah olmuş. Ne oluyor bu şey?
Patladı o şey ya.
Patladığını gördük. Aynı anda gördük baba. Senden sonra ben gördüm hemen.
Ali Afet kim patladı? Hemen ateş.
Orada ne var? Rafineri gibi bir şey var.
Bu benliğimden hiçbir şeyim.
Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmazsanız, bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar aramıza yeni katılanlar var. Onlara merhaba diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Benden istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtirseniz yapmaya çalışırım. Ve çok güzel şeyler olacak yakında. Takipte kalın, bekleyin. Güzel şeyler olacak. Şimdiden hepinize öptüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.